Karadenizli Avcılar, Karadeniz Av ve Yaban Hayatı Avcılık Federasyonu Organizasyonu ve Ordu Büyükşehir Avcılar ve Atıcılar Derneği'nin ev sahipliğinde Ordu'da bir araya geldi. Toplantıya Karadeniz Av Yaban Hayatı Federasyonu Başkanı, Giresun Avcılar Derneği, Bulancak Avcılar Derneği, Bulancak Avcılar ve Doğayı Sevenler Derneği, Görele Avcılar Derneği, Perşembe Avcılar Derneği, Terme Amazon Avcılar Derneği, Çarşamba Safari Avcılar Derneği, Salı Pazarı Avcılar Derneği temsilcileri ve yaklaşık 150 kadar avcı katıldı. Ordu Şoförler ve Otomobilciler Odası'nda gerçekleştirilen toplantının açılış konuşmasını Ordu Büyükşehir Avcılar ve Atıcılar Derneği Başkanı Serhat Çelebioğlu yaptı. Çelebioğlu konuşmasında toplantının amacıyla ilgili katılımcılara bilgi verdi.
Avcılığın üzerinde oynanan çirkin, kirli oyunları burada hepinize anlatmak, sistemin yanlışlarını tartışmak, sistemin bize neler kaybettirdiğini göstermek için bir aradayız.
Karadeniz Av ve Yaban Hayatı Federasyonu Başkanı Mustafa Sezer ise av sistemi ve kotalı avcılık gibi sistemlerin kendilerine dayatıldığını belirterek sonuna kadar mücadele edeceklerini söyledi.
Bunları bize dayatma yoluyla koyuldu önümüze. Biz bunların Türk avcısının ananelerine, gelenek göreneklerine uygun olmadığını düşünüyoruz. Ve nitekim de çoğunluk Türkiye geneli federasyonlar ve konfederasyonlar bu konuda hemfikiriz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Biz doğayı, yaban hayatını koruyan, kollayan, zamanı geldiğinde onları yemleyen, yasal avcı kazanması yönünde hareket eden avcılarız.